Merhaba hanımlar, yine karşınızdayım. Şöyle yeni bir örnek hazırladım sizin için. Şimdi sıradaki böyle çiçekler diye adlandırdığım bu örgüyü size nasıl yapıldığını göstermeye çalışacağım. Çok güzel görünüyor bence. Siz de bu örgüyü örecek olduğunuz yeleklere veya hırkalara uygulayabilirsiniz. Şimdi ben size bu örnekteki dört tane çiçeğin nasıl yapıldığını göstermeye çalışacağım. Bu yüzden yirmi altı tane zincirle başlayacağım. Pardon, zincir diyorum, ilmekle, çünkü bu şiş örgü. Evet, kullandığım şişler ise üç, pardon dört numaralıymış bunlar. dört numaralı şiş kullanıyorum. Ve kullandığım örgü iplerinden bu mint yeşili. Bunu seçtim sizin için. Şimdi yirmi altı tane ilmeğimizi öncelikle bir yapalım. İşte yirmi altı tane e, ilmeğimi yaptım ve birazını ördüm ki örgüm, yani yapacak olduğum çiçekler güzel görünebilsin. Örgünün ortasına bir yerlerde bunu yerleştirmeniz gerekecek çünkü. E, ön tarafım e, düz örgüyle, arka tarafı da ters e, örgüyle ördüm. Şimdi e, ters tarafımızdan başlıyoruz zaten örgümüze. Öncelikle birinci ilmeğimizi sağ şişimize alıyoruz. Örmüyoruz, buna gerek yok. Şimdi dedik ipimiz arkada böyle. Pardon, sola doğru üç kere ipimizi doladık. Sonra buradan çıkarttık. Tekrar şöyle alt taraftan batıyoruz ve ipimizi sola doğru üç kere sardık. Bunu beş kez, toplam beş kez yapıyoruz. Şöyle iki tane daha kaldı. Aynı şekilde bir tane daha yapalım. Bakalım şimdi kaç tane oldular. Birincisini saymıyoruz zaten. Şu üçlüleri sayıyoruz. Bir tane üçlü, iki tane üç, dört ve beş tane oldular. Şimdi normal bir tane yapıyoruz. Aynı şekilde yine beş tane.
Aynı şekilde beş tane üçlü yapıyoruz. Bu da iki, sonra üç, sonra dört ve beş yapalım. Bir tane de normal yapıyoruz. Gördüğünüz gibi burada tekli, sonra bir, iki, üç, dört ve beş tane yaptık. Sonra bir tane teklimiz var. Şimdi sıramızı bu şekilde bir bitirelim. Arkadaşlar sıramızı tamamladım. İşte ön taraftan sıranın görünüşü. Şimdi biz yüz, yüz tarafımızdan yine birinci ilmeğimizi direkt alıyoruz örmeden. Sonra yine tığımızı, pardon şişimizi şöyle ön taraftan alttan batıyoruz ve bir tane düz örüyoruz. Sonra şu yaptığımız e, üçlü dolamaları şu anda serbest bırakıyoruz. üç, dört ve beş. Şimdi şunu yapıyoruz. Şu şişimizin arkasındaki ipi şöyle ön tarafa getiriyoruz. Burada bir sıkma işlemi yapacağız. Şu beş tane ilmeğimizi sıkacağız. Şimdi sol taraftaki şişe ilmeklerimi geçiriyorum ve şu ipimi şöyle sıkıyorum ve yine arkaya geçirdim. Tekrar sağ tarafa ilmeklerimi alıyorum ve şu ipimi ilmeklerin orta kısmına sıkıyorum. Bir kez daha bunu yapıyoruz. Şimdi sağa aldım ilmeklerimi ve artık sıkma işlemi bitti. Şimdi ipim arka tarafta kaldı. Bu tekli kalan ilmeği de şöyle batıyorum ve böyle ilmeğimi düz ördüm. Şimdi aynı işlemi tekrar yapacağız. Şu üçlü doladıklarımızı serbest bırakıyoruz. Çekiyoruz, serbest bırakıyoruz. Şöyle beş tanesini serbest bırakıyoruz.
Tekliğe gelene kadar. Sonra demiştik ki şu arkadaki ipimizi ön tarafa getiriyoruz. Bunları sıkacağız. Sol taraftaki şişime bütün ilmekleri geçiriyorum. Şu ipimin ilmeklerin gövdesini sıkıyorum. Sağ taraftaki şişime tekrar ilmekleri geçiriyorum. Arkadaki ipi bir daha öne getirip ilmeklerimi sıkıyorum ve sol taraftaki şişe ilmekleri tekrar aldım. İpimi arka tarafa getiriyorum ve sağ taraftaki şişe tekrar ilmeklerimi aldım ve işlemim bitti. Şimdi tekli kalan bu e, ilmeğimi arkadan battım ve şöyle düz örgümü yaptım. İşte görünen etki şu olacak. Aynı şekilde diğer iki tane çiçeğimizi de yapalım. Arkadaşlar böyle ön taraftaki çiçeklerin görünümü. Şimdi arka tarafı çeviriyorum. Böyle arka tarafından da görünümü. Şimdi aynılarını yapıyoruz. Şunu aynılarını yapıyoruz. Bu baştaki ilmeği direkt şişime alıyorum. Bunu örmüyoruz. Sadece yüz, yüzey tarafını örerken orada kenar kısımlarını örüyoruz. Burada ipimizi arkaya alıp bu sırayı sadece düz örüyoruz. Düz örgümüzle örerek ön taraftan bakın ne oluşuyor. Şişlerim masaya vuruyor, kusura bakmayın, o yüzden böyle bir ses çıkıyor. Bizim için önemli olan örneğin nasıl yapıldığı. İşte bu bizim artık son sıramız. Yani çiçeği örme, örmek istediğimiz e, örneği tamamlamış oluyoruz. Sonra iki çiçek arasındaki düz örgünün ne kadar uzun yapmak istiyorsanız o kadar örebilirsiniz. Ara örgünüzü çiçeğe gelince bu gösterdiğim adımların aynılarını yine tekrarlamanız gerekiyor. Şimdi ikinci çiçek de bitti. Şimdi arka taraftan görünüm bu. Ön taraftan da gösteriyorum. Ön taraftan da görünüm bu. Bu bizim çiçeğimizin İşte bitmiş hali. Nasıl alt tarafında ters örgü var kenarlarda, üst tarafta da ters örgü yapmış olduk. Ortasını zaten gösterdik. Burayı sıktık. O yüzden böyle bir büzme var. Şimdi aynı şekilde şu kalan iki tane çiçeği de örüyoruz. Sonra dediğim bu ara örgümüz oluyor. Şu ara örgümüz oluyor. Bu ara örgüden şu çiçekten diğer çiçeğe kadar istediğiniz mesafede örebilirsiniz. Bu size bağlı bir şey. Ne öreceğinize de tasarladığınız modele göre. Bizim yapacağımız buradaki adımların aynısı bu örgüyü elde edebilmemiz için. Şimdi bunları da tamamlayalım. Arkadaşlar sıramı bitirdim. Son görünüm bu zaten çiçeklerimizin. Dediğim gibi bundan sonra zaten şu bildiğiniz e, düz örgüyü öreceksiniz. Ön taraftan demiştik ya, baştakilerini örmüyoruz. Önce bir baştakini alalım. Sonra hep ön taraftan batarak ilmeklerimize düz örgümüzü yapıyoruz. Sadece düz örgü. Arka taraftan da ters örgümüzü yapıyoruz. Bu şekilde işte sıramızı tamamlıyoruz. Sadece bu örgüyle. Tekrar gösteriyorum örneğimizi. Sonuçta çok ördüğünüzde aynı örgüden karşınıza çıkacak olan şöyle bir efekt. Bence çok güzel. Şimdi yeni bir videonun daha sonuna geldik. Artık gördüğünüz videonun içeriğini bundan sonrası size kalmış. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda yine görüşmek